yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü. November twentieth World Children's Rights Day. Ben çocuğum, haklarımla varım. I am a child, I exist with my rights. Dengeli ve düzenli beslenmek her çocuğun hakkıdır. Every child has the right to have a balanced and regular nutrition. Tüm çocuklar haklarıyla kutsaldır. All children's rights are sacred. Dinlenmek ve eğlenmek her çocuğun hakkıdır. Every child has the right to rest and have fun. Sağlık hizmetlerinden yararlanmak her çocuğun hakkıdır. It is every child's right to benefit from health service. Oyun oynamak her çocuğun hakkıdır. Every child has the right to play. Barınmak ve korunmak her çocuğun hakkıdır. Shelter and protection are the rights of every child. Okula gitmek ve eğitim almak her çocuğun hakkıdır. Every child has the right to go to school and get an education. Temiz bir çevrede yaşamak her çocuğun hakkıdır. It is every child's right to live and clean environment. on sekiz yaşından önce çalıştırılmamak her çocuğun hakkıdır. It is every child's right not to forced to work before the age of eighteen. Barış, barış içinde özgürce yaşamak her çocuğun hakkıdır. It is every child's right to live freely and peace. İhmal, istismar, şiddet ve tehlikelerden karşı korunmak her çocuğun hakkıdır. Every child has the right to be protected against negligence, abuse, violence and danger.